Mutlu Penguen Puki. Uzaklarda buzullarla kaplı bir diyarda diğer penguenlerden biraz daha farklı bir penguen yaşardı. Onun adı Puki'ydi ve Puki'nin en belirgin özelliği kocaman, içten gülümsemesiydi. Diğer penguenler balık avlamakla, yuvalarını düzeltmekle ya da soğuktan korunmakla meşgulken Puki etrafına neşe saçmakla meşguldü. Puki'nin yaşadığı yerde hava genellikle soğuk ve kasvetliydi. Penguenler genellikle sessiz ve ciddiydiler. Ama Puki her sabah uyandığında kocaman bir günaydın diye bağırır, kanatlarını çırparak neşeyle dans ederdi. Onun bu enerjisi diğer penguenlerin kaşlarını çatmasına neden olsa da Puki aldırmaz.